Ali, yemek hazır. Hadi. Hadi. Sen iyisin.
Değilim.
Ev işini düşünüyorsun.
Evet.
Sen birilerinden borç bulsan, keşke evi sen satın alsan.
Nereden bulayım? Kim verecek o kadar parayı Caroline? Bugün Aylin'e gittim. Ondan istedim.
Hı.
Öz kızım. Hı. Alay etti benimle. Reddetti.
Benim Hollanda'da bir hala var. O çok zengin. Telefon ederim ona. İsterim ondan borç para.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Ne?
Yok bir şey, uzun hikaye. Hiç tanımadığımız birinden borç mu alacağız şimdi?
O seni tanımıyor. Ama ben tanıyor.
Verir mi ki?
O çok zengin. Ben isterim ondan.
Senin bu akrabalar da bir enteresanlar. Hiç ortada gözükmüyorlar. Sonra bir anda ortaya çıkıveriyorlar. Ekber gibi olmasın bu.
Ben çağırmadı Ekber. Hem ben sana kaç kere dedi uzak dur bu adamdan dedi. Ama sen beni dinlemedin.
Tamam, haklısın. Haklısın. Dinlemedim. Diyelim halandan bu parayı istedik. Aldık. Nasıl ödeyeceğiz? Öyle hemen geri veremeyiz.
Ha, söylerim ben, anlatırım. Ben söylerim hemen borç veremeyiz kere zaman lazım. Söylerim. Hı?
Şu zor günlerimde bir tek sen varsın yanımda.
Yüreğim pırpır ediyor anne.
Niye Cemile kızım?
Bugün açık arttırma var. Ev satılacak.
Efendim?
Müjdemi istiyor ben.
Ne müjdesi?
Halamın gönderdiği para geldi.
Para mı geldi?
Elbette geldi.
Allah Allah. <laughs> Hiç tahmin etmemiştim. Geleceğini Caroline ne kadar geldi?
Tahmin ediyor ben evi satın almak için yeter.
Tamam. Tamam çok iyi. Çok iyi tamam. Sen Sultanahmet'e gel tamam mı? Açık arttırma orada. Orada buluşuruz. Ben de hemen geliyorum.
Tamam.
Tamam görüşürüz canım. Merhaba Cemile. Cemile kurtuldunuz. Parayı buldum, evi geri alacağım. Hiçbir şey olmayacak tamam mı? Açık arttırmaya gidip evi hemen geri alacağım. Merhaba.
Nereden buldun parayı?
Ya ne yapacaksın nereden bulduğumu? Önemli olan parayı bulmuş olmam değil mi Cemile? Buldum işte. Gidip evi satın alacağım şimdi.
Yavaş ol bakalım. Bu evin yarı hissesi benim.
Ya bir şey mi dedim? Tamam Allah Allah senin. Haber vermeye geldim Cemile. Sultanahmet'te açık arttırma var. Şimdi oraya gidiyorum tamam mı? Ben size haber veririm. Hadi Allah'a ısmarladık. Anne Allah'a ısmarladık.
Bu Ali gene bir şeyler karıştırıyor ama anlamadım. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sultanahmet'e açık arttırma orada yapılacakmış ya. Yok benim aklım kalacak, merak ederim. Gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Ben de.
E ben?
O vakit biz Osman'la evde kalırız. Ha?
Hadi görüşürüz.
Şimdi sırada Zeytinli sınırı içinde 25 ada, 315 parsel ve 75 Paftanoğlu, Ali Akarsu ve Cemile Karaboğa üzerine tapulu gayrimenkul var. Gayrimenkulün ihale edilebilmesi için arttırma bedelinin muhammen kıymetinin %60'ını bulması gerekir. Arttırma bedeli muhammen kıymetin %60'ını bulmuş ve bu bedel boşaltılacaklar toplamından fazla olmak
Bunlar niye geldi şimdi?
Bilmiyorum, ne bileyim ben.
koşuluyla satış ve paylaştırma masraflarını karşılıyor ise taşınmaz muhammen kıymetin en az %60'ını teklif etmiş olan kişi ihale.
Ne işi var bu kadının burada? Boş ver anne. Onun işin ne olduğu belli zaten.
Fatih semtinin Zeytinli Mahallesi'ndeki iskanlı arazi üzerindeki yarım dönüm bahçesi olan 280 metrekare, iki katlı, 4 oda, bir salon masraflı kagir evi satışa sunduk. Talip olanlar kanuni müddet içerisinde dilekçelerini vermiş olup teminat bedellerini yatırdılar.
Biz böyle bir şey yapmadık Caroline.
Sakin ol sen, ben yaptı her şeyi. Bak, bu alıcı numara.
Şimdi alıcıları görelim. 1 numaralı alıcı,
Levent Sessiz.
2 numaralı alıcı,
Hasan Berber.
3 numaralı alıcı, 3 numaralı alıcı, 3 numaralı alıcı teşrif etmemiş bulunmakta. 4 numaralı alıcı.
Sen otur Ali. Caroline Akarsu.
Teşekkür ederim Caroline Akarsu hanımefendi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.